Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Rosé bir videosunda o aralar çok dans pratiği yaptığı için boynunu kırdığını söylemişti. Hatta bununla alakalı üzücü bir video paylaşıp görüntülerini de göstermişti. O videoyu izleyelim.
게 다 몰려오는 것 같아요. 저의 첫 녹화 전날이어서.
Ve bu sadece bizimle paylaşılmış kısmı. Kim bilir daha ne zorluklar çekmişlerdir. Y G de bunları gizlemiştir tabii. Ve Rosé bu gidişle dansı bırakmayı düşündüğünü de söylemişti. Yani ben o kadar zorluk çekseydim dayanamazdım, yani net bırakırdım ama bizim idollerimiz çok sabırlı ve dayanıklı oldukları için bir şekilde dayanıyorlar. Yani aslında bu videoyu yapmamın amacı şu an Blackpink'e hali hazırda ünlü oldular. İşte hayatlarını yaşıyorlar, zengin oldular diyenler falan oluyor. Yani kızlar bu popülerliğe hak ederek ulaştı. Ve dediğim gibi Rosé'nin çekmiş olduğu bu video sadece kameraya yansıyan görüntüler. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.